Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz Eskişehirspor kariyerimize. İyi bir başlangıç yapıp kötü bir başlangıçla sonlanmıştırdık ilk sezonumuzu. İlk sezonumuz derken ilk yarıyı bitirmiştik. İkinci yarıda bizleri neler bekliyor sizlerle beraber görmüş olacağız. Yapacağımız ilk hamlelerden bir tanesi tabii ki de transfer dönemindeyiz ve futbolcu satabiliriz, futbolcu da alabiliriz. Yani puan durumuna bakıp rakibimizin futbolcularını da toplayabiliriz. En azından biraz transfer bütçemizde paralarımız biraz daha arttı. 10.000 Euro'dan 11.000 Euro'ya çıkmadı tabii ki ama olsun. Gelen teklifleri değerlendireceğim. Altyapıdan olabildiğince topçu çıkarmaya çalışacağım. Çünkü
Öz kaynaklarımızı kullanıyoruz yani.
altyapıdan çıkardığımız her topçuyu satabiliyoruz hemen hızlıca. O yüzden biraz gerçekliğin... Evet, Luna'yı çıkardık. Lan Luna diye isim mi olur lan?
Brezilya'da Eskişehir'in ne işi var?
Igor Souza hocam. Bunu çıkarmış. Aa, bunu çıkarmadı. Hocam Luna'yı 15'i herhalde bir iki tane Luna vardı.
İki tane mi Luna vardı? 15 çıkıyor mu? Bir bakalım.
Mehmet Ali gibi. Hocam bu çıkmıyor. O da saçma yani. Ben 14 yaşındaki... Oğlum çocuk anasının karnında değil ki 14 yaşına gelmiş. Oğlum sen... Adam olacak çocuk.
Bu üçgen işte.
Adam olacak çocuk kardeşim. Adam olacak çocuk. Şöyle bir altyapıdan iyi bir futbolcu çıkarsak da hemen okutsak 200 bin euroya.
Hemen bir transfer.
Hayallere bak anasını satayım.
Hocam serbest transferlerde git yeteneksiz adamları al ya.
Abi gelmiyorlar işte.
Yeteneksiz adamları al.
Daha fazla forma... Ya bir yürü git ya. Taleplerin yetersiz lan. Halil Polat. Alaşehir Belediye karşısında olumlu bir sonuç olurduk. Alaşehir hangi şehrin belediyesi lan? Eşoğlu eşek. Bilmiyorsun daha konuşuyorsun. Nasıl bir menü yaptınız? Puan durumda vardır herhalde. Hocam bu arada bütçemiz artmış he.
Kadrodan tek tek bakabiliyorsun.
4 milyon dolar olmuş. Gelirlerimiz 3 milyon, giderler hala gidiyor. Lan 5 milyonluk ne var oğlum takımda?
Oğlum daha maaşları güncelledin.
Takımı satsan 1 milyon etmez lan.
Dünyanın parasını verdin.
Evet hocam. Mehmet Ali 15 golle birinci.
Kılıç. Kılıç olanmış hocam hepsini adam.
Yaşar Koç. Aslında Yaşar Koç ne? Ali Koç. Oğlum bunlar sallamışlar mı?
Ali Koç mu? Hocam Ali Koç mu?
Aman ismini anma abi, mağlubiyetle başlarız. Serkan Doğan, Burak Polat, Yaşar Taş, Alp Korkmaz. Abi Yaşar Koç'la Ali Koç'a bakalım. Niye biliyor musun? Eğer kanat falansa isteyelim ki gol krallığında katkımız olsun. Yani takımca fazla bir futbolcu satma ihtiyacımız olacak illa ki.
<laughs> Oyun çöktü hocam.
Batlamaz spormuş. Batman diyorum oğlum. <laughs> Batlamaz nere lan? Asiste de bakalım. Süleyman Özkan. Mehmet Ali Özcan bizde. Mehmet Ali'ler iyi, Mehmet Ali'ler.
Mehmet Ali varsa futbolcunun isminde
Tohumlar. Mehmet Ali'nin tohumlar sağlam hocam. Hocam yani
gol yenmeyen maça bakalım kaleci kimmiş?
9 maç yememiş Arif Aslan.
Gölcük Spor.
Ya aslında bunlar bir not alalım hocam.
Bir not alalım hemen.
Söke Söke spor ne lan? Söke söke alacağız oğlum.
Söke söke vermezlerse ne yapacağız?
Söktürür gideriz abi. <laughs> Oğlum soyad gibi ya, Dikili Taş Spor falan. Neyse hadi bakalım. Şimdi gelelim hocam. Yapacağımız transferler bu şekilde olacak. Ligden lige futbolcu transfer edeceğiz.
Ali dur önce bir ligi seçelim abi bence. Ne diyorsun?
Bence de.
Ali Koç diye arayalım. Aramayı gönderiyorum. Yapıya var demeye mi gitti? Ne yaptı ya? Ucuza kapatır mıyız la? Kral ucuza kapatırsak Mehmet Ali'nin getir götürünü yaparsın.
Mehmet Ali en azından gol kralı olur bu sayede.
Abi 121 bin bütçemiz var. Ben 10 bin veriyorum. Biz bok alırız abi futbolcu. Adam 11 bin doları.
Bütün maaşı vereceksin mi?
Kaleciydi değil mi bu Acevedo?
Evet.
<laughs> Ya 2000 haftalık bütçemiz var abi, adamın ekmek parası değil ya. Ya oğlum bana bak böyle.
Ver hepsini ver hocam, bak bakalım.
Oyuncu bir yıllık diyor ya. Bir yıl çok uzun bir süre. Şunu zahmet.
Abi bize bir haftalık lazım. <laughs> 2000 euro kiralayalım bir haftalık.
<laughs> 2000 euroya bir saatlik anca alırız abi.
Abi bir maç be.
Hocam saatlik ücretiniz ne kadar? <laughs> Maaşımız.
Full yap hocam 2000'in hepsini.
Abi 2000 hepsini ver derken çok para gibi. Hocam oyun mu bağlı ben mi yanlış görüyorum?
Sanki öyle oldu da. Neyse.
Neyse kulüpten <laughs> anasını satayım.
Çok iyi. Ha maaş senin ana bütçenden çaldı anasını. 17.000 kaldı ana bütçen.
Oo çok çaldı, dur haftalığa böldüm. Abi dur. Abi imza primi olarak da sana direkt 80'i veriyorum. Hadi. Hadi kankam. Ama biz niye gülmüyoruz? Komik diyorsun da ablam. Ah.
Hocam bu yandaki çok çetin duruyor.
Bu bizim şeye girmez. Bu var abi. Oğlum bu benim lan şey değil mi lan?
Kazım Can lan bu.
Kazımcan lan aynısı lan.
<laughs> Zaten o oğlum serbest kalmış.
Lan Kazımcan'mış lan adam.
Galatasaray serbest bırakmış.
<laughs> Kazımcan'a benziyor derken Kazımcan'mış. Oğlum Allah Allah. Gözümüzün ayağına sıçayım. Kazımcan öncelikle selamun aleyküm Kazımcan.
Yapmışlar yüzünü hocam modda. 5 yıl 5 yıl 5 yıl. Hep bizim o.
Kazım gel. Kazım abi 5 yıl kabul etmez bu fiyatı da.
Benim de isteğim buydu diyor hocam. Serbest kalmaya gerek yok.
Asıl maaşa gelince isteğini göreceksin koçum.
Eksi ne? <laughs> Hangi <laughs>
Satılık göt var. <laughs> Az kullanılmış. <laughs> Gördüğünüz şahsın satıyorum. Kaç lira? İmza primi 82 bin dolar. 10 maçta oynarsa da 87 bin dolar alıyor abi.
maaş istiyor? Hı?
Kazımcan.
Aydın'a geri dön kardeş.
Kazımcan. Bonusu kaldır. Maaş bir primi düzenle. Oğlum sıfıra çıktım lan senin için. Ulan başkan bizi silkecek anasını satayım.
Etmiyor hocam.
Gel sen beni silk. <laughs> Olmadı mı?
Yine olmadı be hocam.
Olmadı mı?
Mert Yıldız güzele benziyor hocam.
Pedro.
Defansı çok iyiymiş hocam.
Hocam
Defansı 2.
<laughs> hocam adam taşı koyamıyor demek ki.
Başka yok mu futbolcu?
Bu kadar.
İnemiyor mu?
Yok inilmiyor.
Hocam hangisini alıyoruz?
Abi Pedro'ya girelim ya.
Oo, Pedro.
Abi Pedro da Pedro'ymuş maşallah. Kazımcan 10'a katlar 5'e böler anasını satayım.
Pedro.
Pedro Eto gibi topçu olmuş ya.
Hocam samba yapmaya Brezilya'ya göndereceğiz.
Bak Pedro.
İzin veriyoruz.
Çok önemlisin Pedro'cum.
Çok önemlisin sen.
Aynen aynen. Paraya gel aynen. Ya 3 3 3 3 3 3.
3 gel 3 3 iyidir.
Ya şu ustamın, şu hocamın güzelliğine bakar mısınız ya? Ya hep isteğiniz bu. Paraya gelince de anayı görüyorsunuz neyse.
Ya arkadaş.
Pedro Rio de Janeiro'yu da istiyor mu kardeş? He?
Go hocam go go go.
Bonusu da kaldır.
<laughs> Sıfıra çıkalım yine diyor.
Oğlum aylık 957 dolar. Ama haftalık 957 dolar. Neyi kabul etmiyorsun? Bunu bulamayanlar da var. Asgari ücret olmuş kaç bin? 22.104 TL mi?
Evet.
Mehmet Başkan. Selamlar.
Futbolcu alamıyoruz.
Selamlar. 22'ye mi çıkalım abi?
<laughs> Mert Yıldız'ı al. Ya da hakikaten yaşlıları al 35.
Öyle mi diyorsun? İyi bir futbolcu çıkacağını...
Prime dönemi. Oğlum burada hep resimliler geliyor işte. Ali Asad'ı alalım hocam. 31 yaşında. M.O.O.
Abi bunları...
Bunları alamayız da.
Bunu bir deneyeyim mi lan?
Yani kimden geldi?
Abi biz bir tane futbolcu alamayız. Kendi ligimizden alamadık diyorum ya. Altyapıdan gelen futbolcu da zorunlu olarak kabul ediyor ya. <laughs> Adam okula giderken çantasını kapıp biz kaçırdık ya futbolcuyu.
Hayır bir de buraya gelip görüşüyorlar. Ronaldo'ya teklif etsek o da gelip görüşecek o zaman.
Yetişecek tabi abi, bizim otobüse binecek, 302 numaralı otobüsten Eskişehir'e inecek. Hızlı. Ne dedi? Serbest kalma bedeli mi istiyor dedi.
İstemiyor. Ya maaşı bize söyleme ya. Kendin söyle işte. 1000 ver hocam yeter ya. 4 çok 4 çok.
Abi 22 dolarımız kalıyor abi.
Biz mi satacağız hocam bu?
Abi 22 dolarımız kalıyor. Adam sansür yaparız, para gider, elektrik gider diye kendi sansürledi lan. Abi 22 dolarla bir donut yeriz lan. Türkiye ekonomisi gibiyiz.
Ulan Katar Ligi'nde topçu. Gerçi Katar Ligi'nde çok veriyorlardır hocam, vazgeçtim. İnin Katarları boş ver hocam.
Abi adamın şutuna bir bakar mısın ya?
Ya salla Katarlılar hocam, inin aşağı. Fransız da olmaz. Bize Afrikalı falan yok mu?
Hocam bunları biz alırsak zaten bizim takım bir yıldızdan 1,5 yıldıza çıkar yani.
İnin Meksikalılar da salla. Pahalılar.
Ha Faslı.
Finlandiyalı olur. Finlandiyalı olur. Faslılardan adam çıkmıyor hocam.
Yani bu idare eder. İsteyeyim mi?
İşte.
Bu da son isteğimiz olsun abi. Bir bok olmaz bizim.
Bir de Mehmet Kılıç'a teklif vereydin. Türk vardı bir tane. Gariban.
Vallahi mi?
He, onda 16'ya.
Aslında kiralık da isteyebiliriz abi.
Maaşı vermemek kaydıyla veriyorsa olur.
Abi o da önemli abi.
Ona da bakarız.
Maaş veremeyiz abi.
Kiralık listesine bakalım.
Abi ustam gel 2 yıl lan. Bence kira 4 oğlum.
4 diyor. Tamam oğlum olur sen bir.
Al al canımı al. Bıyıklarımı keserim lan senin için. Abi sen nesin ya?
<laughs>
Oğlum bu Kazımcan'dan da fazla istedi. Pedro'dan da fazla istedi.
Ya çek. O hocam sektör git.
Thomas. Senle biz aynı klasmanda değiliz kardeş.
Hocam bunlar listeye al. İleride zengin olduğumuzda almayalım bu şerefsizleri. Gelmiyorlar.
Abi liste kabarık olur abi.
<laughs>
<laughs> Listeden çıkamayız abi.
Hocam boş ver bunları ya. Yok.
Nerede Türk?
Yok şeyde 19 yaştaydı.
Yani idare eder. Ama bütün maaşı da buna bağlamamamız lazım ya.
Bağlamayız ya.
Ne vereyim? 2000 vereyim mi buna da?
Zaten maaş bütçem kadar.
Ya abi çaktırma niye?
<laughs> Önemli önemli.
Kardeşim çok önemlisin ya. Mehmet Bey.
Kaşlarına kurban senin.
Adam berberde çıraktı lan. 5 yıl istiyor. Al senin olsun. Ne yapacaksın lan serbest kalma bedelini?
Yok yok gerek yok. Ver 1342 ver yeter.
Abi 2 verelim ya helalinden. Abi imza primi de 1000 dolar vereyim abi. Artık bizim için.
Adam almamız lazım bu. Bu onur gurur meselesi diyecek.
Adam 16 yaşında oğlum. Adam parayla tanış.
Oğlum 2000 euro kaç yapıyor 2000 euro? 60 milyar yapıyor.
65 lira.
<laughs> En ucuzu.
Ya oğlum ekonomi bitmiş ya. Ya yürü ya yürü ya.
Boş ver hocam.
Biz bize yeteriz abi.
Alt yapı alt yapı.
Torbalı sporla mı oynuyorduk lan? Geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. Hadi. Hadi abim. Hadi abim.
Mehmet Ali'ler.
3-0 Mehmet Ali. Mehmet Ali 3-0.
Mehmet Ali'ler ağzımızı sıçtı. Hocam kadroya bir bakabilir miyiz? Acaba bir yerde bir sakatlık mı var?
Ya Mehmet Ali'nin ayağını mı sattılar? Ne oldu ya?
Primini mi ödemedin? Ne yaptın oğlum Mehmet Ali?
Oğlum ödememiş olabiliriz abi.
<laughs>
Hadi bakalım Demet Akalın. Evet kaydediyoruz. Oğlum yine kaybettik lan.
Bu sene olmayacak gibi hocam. Bu sene o sene değil. Aha teklif gel. Aha Özcan hocam sat gitsin Özcan'ı.
Özcan mıydı satacağımız?
Orta saha işte o 49 olan değil mi hocam?
49 muydu bu?
Yukarıdaki.
55.
Yukarıdaki.
Abi satıyorum.
Sat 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 abi.
Abi satıyorum. Yani bu iyiydi ama değil mi?
Santifor.
Sanki hiç oynatmamıştık ya biz bunu.
Aa, Aslan bir bak bakalım hocam.
Adem Aslan'ı hiç oynatmamıştık abi ya. Bakayım mı? Oynamayan birkaç futbolcudan biri miydi acaba?
Evet hiç oynatmamışsın.
Abi satıyorum. 300 bin dolar bizim için.
Saat. Çok güzel para.
Çerez parası. Ademciğim.
Hocam bizim Kıbrıs tatili ne oldu ya?
Bu arada iyi paraya çıkmış yani adam oynamadığına göre. Abi biraz daha satarsak Kıbrıs'a inşallah gideceğiz ama bu gidişle denizde <laughs> yüze yüze gidelim.
Adana ÖFK ne?
Boğulacağız gibi geliyor. Altay'da teklif yapmış Adem Arslan'a. 24 bin dolar takas teklif.
Takas mı? Kimi veriyorlar? Dur bakalım. Öbürüne bak öbürüne.
Ege parmaksız.
Kim? 22 yaşında.
53 abim hadi ya.
Ne mevkisi MO.
Abi 24 bin alacağız. 274 bin dolar.
Gerek yok, gerek yok.
Yani Altay kandıracak başka birini bul ya.
Gönderdik oğlanı.
Hey ya şunu göstermesi iyi ya.
Hepsini de göstermesin.
Vurmuştu boğazım. Bekliyor da yol ağzım.
Adana 0-1'e gitti hocam.
Adana 0-1'e gitti. Oğlum bunu vururlar lan orada. <laughs> Vallahi bunu.
Kötü görüşme mi? Daha ne bak 300.
Ya daha ne yapayım oğlum?
Hocam bir dahakine pazarlık yapak ya. 300 bin 320 bin yaparız.
Öyle mi diyor?
330 bin yaparız.
Abi yetki vereyim 350 binden aşağı 50 lira arttıralım. Ne diyorsun? Türk lirasıyla mı oynasak oyunu ya?
Öbür de gitti.
Özcan git oğlum, 49'sun sen.
Git oğlum. Kırklar eline git lan. Adam Ege'ye gitti.
İyi bir Düşün bak bu 49, bu adamlar bile 125 para bıraktı hocam.
Aman Trakya'ya gitti.
Aha bir teklif geldi.
Abi altyapıdan çıkarıp satalım. Bu kim? Enes Yalçın. Bakayım mı?
55 sağ bek.
Oğlum çok pahalı lan. Ama bunu satmayak abi, sağ bek yok.
Kaç lira bu?
Bir tane sol bekimiz var. Tamam mı? Bir tane
Ha. O işte Yalçın olan hocam.
dursun ya. Bence sene sonu daha pahalıya satarız bunu. Zaten yaşı genç. Yani bence öyle yapalım. Ya şöyle yapacağım. 1 milyon isteyeceğim abi.
540 da iyi para. 980'den başladı 1 milyona nasıl çıkartacak?
Ya bu civarda satsın ya.
Ha.
Alırsa canım sağ olsun abi, al. Al. Git git git.
Yahyalı Spor'u elmasını yiyeceğiz.
Oğlum sizi okumuş suya soktum. İnşallah yenersiniz. Yoksa Fatih Terim skilllerimi konuşturacağım.
O olmaz hocam. Bize alt lig teknik adamından skill'leri lazım.
Ya bizim neyimiz eksik ya? Adem atmış oğlum, adam gidecek. Gitmedim oğlum Adem.
Gitti.
Bu Adem kim lan?
Yeni geldi.
Cezalı mı? Oğlum Allah cezanızı vermiş zaten.
Hocam.
Abi bu arada biz şampiyonluk değil de
Bu sene gitti hocam. GG.
asgari ücret bile böyle düşmedi lan. Keçi Borlu Spor'la oynuyoruz abi. Hadi abicim. Hadi abicim. Aha. Yendik lan. Abi bu arada Mehmet Ali Halil falan atmaya başladı. Mehmet Ali'ye ne oldu ya?
Hocam bence artık Yılmaz Vural skill'lerini konuştur. Takıma bir sopa çek.
Abi Yılmaz Vural ya
Ya da küfür et. Mehmet Şahin'e teklif gelmiş hocam. Mehmet Şahin kimdi? Kaleci ise satan.
oğlum TFF'den mi gelmiş lan?
Vallahi sat kaleci hocam.
53 16 yaşında. Ama bunu oynatıyorduk.
16 sat. Bunu mu oynatıyor?
He, bunu koyduyduk.
Bence bunu sat, öbürünü oynat. Öbürü de genç oğlum, 21 yaşında.
Atalım abicim. Zaten bunu soktum, gol yedim. Oğlum bunun boyu kaç? 1.83.
Sat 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 boş ver. Bunu 200'e mi?
Satalım.
Yani neyse.
200 deseydik satardık bu arada abi.
Aynen.
Neyse önemli değil.
10 20 10 20 göt. Mehmet Şahin mesaj attı hocam. Abi beni satma diyor hocam beni.
Evet Mehmet Şahin demiş ki ben gidiyor.
Aha diğer kaleciye teklif geldi.
Osmanlı Spor'dan mı gelmiş lan? Kim bu? Enes Gül.
Bu oynayıp da
Abi bunu oynar. Bunu oynattık işte. Bunu satmayak ya.
yok. Bunu çıkartıp Mehmet Şahin'i koyduydun.
He. O zaman bunu abi Luna da 49 ya.
Luna'yı oynatırız. <laughs> Ya sanki takım çok iyi anasını.
Ya abi öyle deme de biz
Öbür kaleciyi oynatırsın.
abi biz bir genlerle böyle geldik. <laughs> Buralara böyle geldik.
Oğlum altyapına az güven ya.
Ya biz güvene güvene bölgesel amatör lige düştük anasını ya.
İki teklif diyor hocam.
Ya abim de götünden atıyor bilmiyorum.
Yasin Bulut.
Abi 220.
Bunu oynatıyoruz mu stoper?
Abi bu ne? Abi bunun boyu da çok kısaymış ya.
Bakalım hocam. Kısa stoper de olmaz.
Neydi? Yiğit Yasin Bulut, tamam.
Yasin Bulut.
Abi Yasin Bulut kaptanmış abi, satmayak ya.
Kaptan anasını. Kaleciye bir baksana. Diğer kalecin kaçtı.
Abi 54
Emre Gül 54. Gökhan Keskin 55.
başka
Oğlum Gökhan Keskin'i oynatırız. Emre Gül'ü oynatıyoruz.
öyle mi diyorsun? Ama full bu oynamış.
21 yaşında Gökhan Keskin de genç bence.
Bunu mu satak diyorsun?
Bence onu satak ya. Gökhan Keskin 55 oğlum.
Gerçi bunun bir boyu 1.96. Bence de satalım. Ama şöyle satalım.
Biraz pazarlık yap böyle 50-100.
Aynen. Ya ustam.
350.
Oyuncu
550'den açsın 350'ye bıraksın ya.
ya 550'den açarsa alamayız da.
350'nin altına vermesin. Yok 350'nin altına vermesin.
350 şuradan da 475'ten açsın abi. Gözükse anasını. Lan oğlum. Hocam al git. Al git. Biz de kazanalım, sen de ekmek ye yani. Bu işler böyledir. Tamam. Van Spor'la mı oynayacağız? Kimdi lan bu?
Hatırlamıyorum. Ama kaşları güzelmiş.
Oğlum boynu kırılmış Eskişehir'in videoyu kapattık yanlışlıkla şimdi.
Ha, şimdi mi?
<laughs> Elimde bastım nasıl denk geldi.
Tam sıkıntı yok.
Kötü görüşme diyor. Al sen yap. Kim oğlum bu? Muhasebeci mi anasını satayım? Abi 10 saatlik bu sürüyor.
O 410, 410'a kadar düşmüş hocam o. İyi, 410'a verirse iyi hocam.
Vallahi mı?
Şu an 410 daha devam ediyor diyor.
Abi 410 mu? Ben teklif ettim.
Sen 475'ten aç dedin ya.
He. İyi, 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 iyi.
Daha dur bakalım bitecek mi?
Abi biz böyle yetki verirsek köşeye döneceğiz.
Ve 50-100 50-100 götürürüz yani.
Kıbrıs'a gideceğiz. Yapacak çare yok abi.
Yanıt verdi. 410'u kabul etmişler hocam.
Kabul ediyorum abi.
Oo iyi iyi.
Kabul ediyorum abi.
İyi 300'den 410'a çıkarttık hocam, iyi.
Ustam, Emre'cim, Enes'cim, Emre diyorum. Oğlum adamın ismini daha söyleyemiyoruz. Neyse.
Altyapımızdaki oğlan 16 yaşına geldi mi acaba? Birkaç ayla belki kaçırıyordur hocam. Bir 15 vardı ya.
Bakayım bir abi.
Altyapıya futbolcu nereden şey yapabiliyor mu hocam? Antrenör öyle de.
Şey mi?
Şu genç yetenek avcıları mı?
Bakalım abi. Belki şey süresi bitmiştir.
Oğlum o kadar oyuncu satmış.
Biz ki Asya'da mıyız la?
Bölge olarak yapıyor bu hatası.
Batı Asya.
Türkiye.
Oğlum biz Avrupa Birliği'nde Avrupa'dayız. Batum Avrupa'da, Artvin Avrupa'da değil. Kıbrıs Avrupa'da.
Kaleci mi seçeceksin?
Her yer yok mu oğlum?
3 tane mi seçiyorsun? 4 tane seçiyorsun.
O zaman sağ bek, bir tane sağ bek seçecek.
Tamam bu. Sol bek seçiyorum. Sol bekin de yok yedeğin.
Abi bir tane sol bek seçecek. Bir de
Ofansif orta saha, santifor.
10 numara seçecek yeter. Aa dur bir daha seçelim. Tamam tamam ilerleyelim. Okey.
Ya gerek yok. Atla de hocam. Görev.
Atla göreve başla. Aman. Bir yıldız yetenek avcısın.
Yetenek avcısını tut bakalım hocam. Bakalım güzel bütçemize bir bakalım. 1 milyon bütçemiz olmuş hocam. 97 bin de çok ya. Bize altyapı adamı lazım hocam.
Bundan aldım abi. Oğlum adam benden
Diğer bir de araştırmacılar kovsak mı ya? Bir Ermeni araştırmacı mı?
kovalım. Vallahi kovalım ya abi.
Brezilyalı mı alacaksın hocam? Ne diyorsun?
Alalım.
Ya da Arjantin, Icardi'nin hatırına. <laughs> Arjantinli mi çıkartalım, Brezilyalı mı hocam?
Arjantin'i bir getirelim abi. Tamam bu da okey.
Tamam yeter.
9 ay parayı.
Diğer o araştırmacılar da kovak.
Aa atı.
Gerek yok zaten. Yetenek avcılarını kov hocam. 3 yıldız yetenek avcım var.
Kov abi kov.
Yalnız yok zaten. Geri çağır, ondan sonra kovuluyor. Hepsini geri çağır.
Bunu kovabiliyoruz.
Gerek yok zaten yetenek. Oo.
Kovdun mu hocam? 32 bin gitti ya.
Abi 32 mi 32?
Görev verme, maaş verme.
Götümüzü silkecekler abi.
<laughs> Aa, Mehmet Yıldırım'a teklif gelmiş.
Oğlum Malatya'dan gelmiş.
Bu kimdi? Bizim Mehmet Ali'miz var. Sat hocam bunu. Ama 250
Diyelim ki 200 binden aşağı satmasın. 210
200 binden aşağı satmaz.
235'ten aşağı falan.
Tamam, 300'den mi aşağı?
Tamam.
350 de olur ya, neyse hadi.
Açsın ya, fark etmez. Önemli değil abi. Bizim için önemli olan
Mehmet Ali var hocam. De gol atamıyor artık birazcık.
Mehmet Ali atamıyor ya. Mehmet Ali kısırlaştı illa. Bakayım mı teklife?
O tek.
Gitti lan adam.
Aha, adam almadılar la. <laughs> Ya da kabul etmedik.
Adam gitti la. Yok la, bir saatte bir şey olmaz ya. Ne oldu lan, kovulduk mu anasını?
Kabul mü ettiler?
Lan gidiyor adam.
Vallahi gitti. <laughs> Kaça gitti oğlum? <laughs>
Kaça gitti la, dur bakalım. Afyon istemiş.
Ha yok, Enes Gül bu 410.
Ha Enes. Oğlum Enes kaç saatte gittin oğlum? Terminale gitmek bu kadar mı zor la?
Oğlum bu niye ev? Ha, mükemmel anlaşma. İyi anlaşma hocam.
Abi daha ne yapalım ya?
Paranın gözüne vurduk yani.
Daha ne yap? O okumuş e-posta da muhtemelen başkanın emeği.
Diğerlerini kovacaksın mı hocam?
Ne? Kimi?
O yetenek acılarını.
Ha. Abi.
<laughs> Bir bakalım çok para gidiyor.
Abi sırf takım için bak. Sırf takım için ben daha fazla maaş alayım diye.
Bu bulduğu adamlar alamıyoruz zaten. Gerek yok bence.
Yok abi daha gelmemişler.
Bulduğu <laughs>
Uçak işareti var da bizim buraya otobüs anca geçiyor. <laughs> Yiğit Bulut. Tamam pardon.
Yo, Yasin Bulut'u satmıyoruz hocam. Bu kalacak.
Oğlum yani bir 700 bin abi, bir satarım satarım.
Kaptanı satmayız hocam. Kaptan.
Parası gelince satarım da bir 700 bin ya.
Ya bir yolunu bulun ya.
Abi bu ne la?
300 binden açmış, direkt reddetmişler.
Yo ben bunu reddetmem, reddederim ya. 100 çok abi. He? 165 çok az değil mi? Reddet abi yani.
200'e satacaktık ama.
Bu adamın ölüsü 200 lira ya. Ölüsü 200 lira ya.
Altyapıdaki bebelerin çoğalması lazım.
300 bin de biz mi reddettik acaba? O yanlış. Son teklif abi. Mehmet Ali.
Mehmet Ali hayatta satmam.
Mehmet Ali.
Sat.
Alırsın. Reddetmiyorum bile.
Oğlum Eskişehir mi istiyor? Ben mi yanlış gördüm?
Yok la, başka biri istiyor.
Mi istiyor? Ha pardon, Aksaray Spor'muş.
Görmüyorsun abi. Aksaray Spor istemiş ya. Evet arkadaşlar, en sevdiğim bölgeye geldik. Hadi abicim. Hadi abicim.
Sene sonunda götümüze girecek lig.
Mayıs'ın. Oğlum Nisan'da mı?
Lig bitmiş oğlum.
İlk Mart'ta bitiyormuş bu arada. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Buna için teklif gelmiş abi.
Luna 49 satabiliriz.
Yeni çıkardık la. 2-0 çaktık. Neyse abi gitti ya. Hadi bakayım abi. Hadi bakayım Luna. Ne yapalım? 200 bin isteyeyim mi direkt?
150 de ya. 150 ile 150'nin altına satma.
Abi istesek daha satarız. Acelemiz yok gibi çocuğu.
100 yap, tamam böyle kalsın.
Teklifi de 240'tan açsın. Vermezler ama olsun abi yani. Zaten satarız illaki. Ölüsü gider sonuçta. Yapmayacağım bir daha ama. Aldı aldı. Alır herhalde. Ama almazsa da durdurmamız lazım.
Şey, sen kabul etmen lazım yani.
Neyse öbür maçta durdururuz ha. 0 3-0 3-3 ne lan? 3-3 ne lan?
Kale, oğlum Luna mı oynuyor la acaba? Kaleye hiç bakmadık biz, kim oynuyor.
Yok canım abi, o otomatik kendi giriyor ya. Bunu oynamaz ya. Sana ne verdiler koçum?
Hala sürüyor.
120 bin mi?
Almazlar bunu ben. Aa 220 bindi. Dur bir normal ilerleyelim. Luna'yı sattım mı tamam. İkili Taş Spor maçı 2-0 bitmiş. Oğlum bu ne lan, kaşlar beyazlamış, saçlar beyazlamış.
L1 üçgen paylaşmış hocam.
Sana ne olmuş oğlum? Sana ne?
Baba sana ne yapmışlar baba? 170'e kadar düşmüş.
Kaçı vermişlerdi?
130 evet.
Çok bedava ya. Ölü fiyatı.
49 gücü. <laughs>
<laughs> Ya adamın yüzüne vurmasana ya. Ya olabilir. Belki ayağı yok adamın.
Tamam ilerle ya.
Ya boş ver abi, satılmaz ya.
Satma lanet gelsin ya.
Satılmaz. Abi.
Altyapıya yeni adamlar ne zaman geliyor ki la bu oyunda? Biz mi seçeceğiz ya da yetenek avcısı gönderdik ya.
Her ay gelir abi. Tamam, her ay gelir.
Biz seçeceğiz mi ya? Biz seçiyoruz o belki.
Yok ya.
Öyle bir şey söyleyeyim.
Bakarız ya. Mart'a kadar gitsin, kaybedeceğimiz ne olur abi.
<laughs> Adam alamıyoruz.
Abi Taşköprü Spor karşısında sergiler. Aa. Ne oldu lan, yendik mi?
1-0 yendik hocam.
Ya biz neyiz ya? Biz Terminator müyüz deyip övmeye gelmiyor bizim takım, anasını satayım ya. Oğlum Fethiye buraya kadar düşmüş mü diyeceğim de Fethiye'nin geçmişini bile bilmiyorum.
Fethiye İdman Yurdu oğlum bu.
2-0 abi 2. Neyse iyi neyse.
Neyse olur olur.
Olur olur olur.
1-0 olsun bizim olsun.
Kalede Dubai'yi koysam daha az gol yer ya. <laughs> Vallahi bu ne oğlum?
Oo. Bir hocam maçı <laughs> ha önceki maçı gösteriyormuş lan o.
Neymar
Info verdi diyecektim.
3-2 soktular. Tavşanlı Linit'li abi. Geçmiş olan bir takım, yine yenileceğiz muhtemelen. 5 tane yeriz yetmiş.
İlk maç 4-1 atmışız anasını.
Gör.
Ay ben böyle takımın ya.
Oğlum adamlar ne aldı? Ronaldo'yu Messi'yi mi aldı da biz ana satayım Çorumlu Messi'yi aldık ya. Bu ne ya?
Çorumlu Messi hala altyapıda hocam.
Biz sana söyleyeyim mi? Ne birinci ne ikinci. Biz 8. anca oluruz. Abi yendik de anasını satayım rahat maçımız yok ki. <laughs> Giden çakıyor, gelen çakıyor. Aa lig bitti.
Lig bitti. <laughs> Aboku yedik.
Oğlum imkanı yok. Arada kaç puan fark vardı. Biz bir maç yenebildik. Bizi buradan alın. Bizi Eskişehir'in nehrinde silkeleyin abicim.
Silkeleyin abi.
Evet.
Ligimize bir bakalım. Üçüncü olmuşuz.
Avrupa Ligi'ne gidebiliyor muyuz peki abi? <laughs> Anadolu.
Grup 10 mu? Hocam biz grup 9'daydık.
Abi Anadolu Süper Lig.
Bütün hepsine bir bakalım. Nişantaşı geçmiş.
Evet, Nişantaşı çıkmış.
İFA. İFA.
İFA, Beylikdüzü, Domaniç Spor. Bir an ben sandım.
Maalesef bir değiliz.
Abi kaç gol atmışız? 60.
44 tane yemişiz hocam.
Bu arada avarajımız iyi lan.
Çok atıp çok yedik ama ligin ilk yarısının ilk 15 maçı çok iyiydi yani.
Abi gelen sokup giden sokmuş ama. Abi ilk 10 maçı abi 15 galibiyetin 10'unu orada aldık zaten.
15 şov yaptık yani. 4-1, 3-1. <laughs> Homur.
Homurlu, Berizli, Endek, Ardahan, Reyhanlı.
Lige bakamıyoruz değil mi?
Bunu daha bitmemiş.
Bunlar bitmez.
Peki Fenerbahçe yenilmiş Tottenham'a.
Galatasaray çıkamamış o zaman. Ha yok.
Frankfurt'u elemiş demiş.
Frankfurt yenmiş. Yani.
Bir sonraki tura geçecek. Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş?
En son bakarız hocam onlara.
Real Madrid. Onu da bir sonraki videonun başında unutmayalım. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde takımımız yok. Evet.
Altyapıya bir bak hocam gitmeden sonra.
Evet, altyapıya da bakalım topçularımıza.
<laughs> Hemen yeni transferlerimiz.
Abi bu arada kadro da artıyor artık.
Bak geç gelişim planı. Buradan seçeceğiz herhalde.
Evet. Buradan çıkaracağız.
Hocam öyle.
Yok la bunun.
Diyorlar bu eğitmeymiş.
Aa aslında ters kanat yaparsak kanatlara bayağı güçlenir abi.
16 yaşına giren var mı? Yok.
Yok ki oğlum.
Polat.
MDO. Mesela buna bir gelişim planı vereyim abi. Ters kanat verecektik ya, verilmiyor. Neyse. 4 asist yapacağına 3.5 yapar, <laughs> fark etmez. Ne olacak en fazla. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki sezonda bakalım bir üst lige daha çıkabilecek miyiz? Daha Süper Lig'e çıkmamız gereken şeyler var.
Güncellendi diyor.
Raporu görüntüleyelim. Evet.
Al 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 al. Direkt.
Ver abi. Bir tane lan. Bir tane oğlum. Yoldan geçen 10 tane adam toplarım.
İki tane de buradan bul. Oo, yeni Messi hocam.
Çakık internet.
Messi Messi.
Kesinlikle. Abi Messi değil.
17 yaşında Messi. O ne lan, maaşa bak.
Madorona ne lan? Benden fazla maaş alıyor lan bunlar.
Hocam bunlar yeniden görevlendir olmadı.
Hemen altyapıya bakayım. 16 yaşı falan yoktu ama.
İşte 17 yaş geldi ya.
Ha geldi mi?
Mendoza gel abi.
Oğlum adamın potansiyeline bakar mısın? Adam çıktığı gibi aynı kalacak. <laughs>
Ya o yalan hocam, onlar bizim scoutlar göremiyor onu.
Ya, abi bizim sokaklar edelim kör annesi gelse bizim sokaklardan daha iyi görüntü.
Boş ver.
Bu ne oğlum?
Hocam Messi bu. Messi sen bilmezsin ya.
Ya bu hangi Messi oğlum bu? Hangi Messi?
Hocam Eskişehir'e yeter ya bak yani. Başka da yok. Bir tane adam alabiliyorsun, onu da almışsın bakınca.
Bu Arjantin okyanuslarından kaybolan Messi'nin ikisi kardeşim ya. Messi'den daha kısa mı?
Hocam Asya futbolu gelişiyor. Bence Asya'ya gönderelim.
Asya'ya mı gönderek?
Evet.
Oğlum Asya'ya şeyimiz yetmez lan, paket paket aman böceği. Oğlum kulübü aman böceğe basar lan. Olmayınca olmuyor.
Bir sonraki bölümde altyapıya devam.
Bir sonraki sezonda boh çıkarız diye düşünüyorum. Paraya para diyemedik. Olsun, canımız sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.